Arkadaşlar merhaba. WikiBenz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu W116 hayranlarıyla ilgili bir video. 1980 model 300 SD modeli bir aracı tanıtacağım sizlere. Bu aracı tanıtmak istememdeki en büyük neden hemen hemen şu anda benim gördüğüm Amerika'da 116 kasa olarak satılan en pahalı araç olması. Yani bu tarz araçların Amerika'da ne kadar kıymetli olduğunu ve çok büyük rakamlara satıldığını göreceksiniz. Şimdi o da ilerleyen zamanlarda kaça satıldığını şey yaparız, geliriz. Şimdi biraz ilk önce buna benzer bir araç da daha önce oynatma listesinde var, görürsünüz. Bir 450 SEL tanıtmıştım. O da 9000 mildeydi. Metalik mavi renkte. Ve o araç 58.000 dolara satılmıştı. Bu görmüş olduğunuz araç 1980 model, yani üretim yılının son model yılına sahip. Şimdi bu 1980 senesinde Amerika'ya geldiğinde 31.180 dolara mal olmuş bir otomobil. 300 SD modeli. Teknik özelliklerinden de bahsederiz. Daha ayrıntılı özellikler için de yine oynatma listesinde 300 SD modelini anlattığım bir video da var. Elimden geldiğince motorları da sizlere ayrı ayrı anlatmaya çalışıyorum. 280S'i motorunu anlattım. Bunu oynatma listesinde görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 1980 model bu görmüş olduğunuz araç, gördüğünüz gibi kahverengi, metalik manganez kahverengisi diye geçiyor. İçerisi de bambu deri döşeme. Yani model yılının o zamanki her şeyine sahip, donanımına sahip, işte klimadan tutun, elektrikli camlar, el gazı, o seride olan hemen hemen bütün donanımlar var. Bu görmüş olduğunuz aracı bu kadar kıymetli kılan şeyi de söyleyeyim size. Aracın 10.000 milde, yani 16.000 kilometrede olması ve görmüş olduğunuz boya da tamamen mikron kalınlıklarının fotoğrafları var benim kaynağımda. %100 orijinal arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz boya %100 fabrika boyası. Kesinlikle en ufak bir yerinde yama vesaire herhangi bir şey yok. O yüzden bu tarz araçlar Amerika'da çok yüksek rakamlara alıcı bulabiliyor. Ki bu araçta 85.500 dolar gibi çok ciddi bir rakama satıldı arkadaşlar. Normalde Amerika'da 115 kasa, 116 kasa bir Mercedes'i 10.000 dolar civarlarında alabiliyorsunuz. Yani normal piyasanın 8 katına çıkmış bir satış fiyatı var bu aracın. Tabi burada Amerikalıların biliyorsunuz otomobil garajları bizim neredeyse evlerimizin konforunda ve bulunduğu iklimde eğer nemli bir iklim değilse, sıcak bir iklimden geliyorsa araçların bu şekilde muhafaza edilmesi şey değil, çok da şaşırtıcı değil. Ama tabii ki sadece garajda dururken muhafaza etmek değil, aracı kullanırken de muhafaza etmek önemli. Neticede bu araç 16.000 kilometrede yol yapmış ve bu şekilde saklanmış. Bu tarz araçları Amerika'da Amerikalılar unicorn diye adlandırıyor. Yani tek boynuzlu at şeklinde her yerde bulunamayan, herkesin eline geçmeyecek mallar şeklinde İngilizce'de bu şekilde tabir ediyorlar. Yani Türkiye'deki ikinci el piyasasına baktığımızda buna benzer araçları görmek mümkün değil. Yani %100 orijinal boyasında araç Türkiye üzerinde illaki var. Ama işte hem boyası orijinal hem kilometresi düşük araç bulmak da çok kolay değil. Yani varsa da herhalde bir elin parmağını geçmez. Yani şimdi şöyle söyleyeyim size. Bu araç 1978 yılında 116 serisinde Amerikan pazarı için 300 SD motorunu taktı. Biraz motorundan bahsedeyim size videoyu sonlandırmadan. 78 yılında bu görmüş olduğunuz renk aynı birebir bu renk ve bu bambu deri döşemelerle katalog rengiydi. OM 617 5 silindirli motoru var, 3 litrelik. 111 PS ilk çıktığında güce sahipti. 79 yılından sonra da 121 PS'e çıktı motor gücü. Bütün bu Amerika pazarına ithal edilen bu araçlarda 4 ileri otomatik şanzıman kullanıldı ve 10 litrelik, 10.6 litrelik ortalama yakıt şeyine sahip ve bu görmüş olduğunuz büyük cüssesi ve çok fazla da güçlü olmayan motoruyla da 17 saniyelik bir sıfırdan 100'e ulaşım adet şeyi var. Şimdi Mercedes'in 116 serisinin 473.035 dediğimiz, yani 473.000 adetlik toplam üretiminin içinde 300 SD bu versiyonu sadece 28.634 adet üretilmiş. Bu şekilde de az üretim adedine sahip olduğu için de aslında piyasada bir şekilde diğer araçlarla kıyaslandığında daha kıymetli bir araç. İkinci el piyasasına Türkiye'de baktığımızda biliyorsunuz Instagram'da ikinci el araçlarınızı sergiliyoruz sizin namınıza. Oraya da Klasik Otom Instagram yazarak Araçlarınızı Klasik Otom Instagram DM'sinden bana gönderebilirsiniz. İkinci el pazarına baktığımızda Türkiye'de 180 bin ile 1 milyon arasında değiştiğini görüyoruz. Ama bence 1 milyonluk araçların içinde de gerçekten milyonu hak eden araçlar çok fazla değil arkadaşlar. Biraz da bizdeki malum piyasa şartlarından fiyatlar biraz şey yapabiliyor, yükselebiliyor. Başlamışken aslında biraz ikinci el piyasasıyla da ilgili konuşmak istiyorum. Normalde ben Instagram sayfamda şahit olduğumu söyleyeyim. Böyle aracın kondisyonu düzgün diyebileceğimiz, eli yüzü düzgün, döşemeleri orijinalse, boyası kaportası güzel restore edildiyse bu araçlar aslında 350-400 bandında satılıyor. Yani araç güzel, orijinal, düzgün bir araçsa bunun üstündeki rakamları ben biraz şey buluyorum, afaki buluyorum. Yani o hani 700, 800, 1 milyonluk rakamları gerçekten bunu hak eden araçlar var. Onları tenzih ederim. Çünkü çok ciddi anlamda emek verilip toplanmış araçların bugün toplama maliyeti çok yüksek. Ama her boyanmış, kaportası boyası yapılmış araçlar full restore görmüş araçlar demek değildir bence. O yüzden burada biraz bu konunun altını çizmek lazım. Yani işte araç yapılıyor, dışına bir iyi kötü bir boya yapılıyor. Ama gidip saçma sapan bir orijinal olmayan bir döşeme koyuluyor içine. Ve Mercedes müşterisi sanılanın aksine şey değil arkadaşlar, bilinçsiz değil. Yani kesinlikle aracın orijinalliği yerinde değilse o araç öyle yüksek rakamlara falan satmıyor. Onlar halal, yani hayal yani. Ben bunu çok Instagram sayfamda şahit oluyorum. Böyle çok yüksek rakamlar yazılıyor böyle piyasadaki rakamlara bakarken. Şimdi şöyle bir şey de var bizde, her zaman bunu belirtiyorum, altını çiziyorum. Şimdi diyelim ki 116 kasa Mercedes sahibinden.com'a girdiğinizde diyelim ki 300 tane araç var satışa konulan. 300 tane aracın 280 tanesinin fiyatı 150 bin lirayla 300 bin lira arasında, 400 bin lira arasında değişiyorken bunun 15-20 tanesi 500 bin, 600 bin, 1 milyonluk rakamlara sahip. Aracını satacak kişi nedense bu 1 milyonluk araçların fiyatına bakıp kendi aracına fiyat biçiyor. Ve bu bir yanılgı. Yani İlana giriliyor bu araçlar. Benim aracım şöyle güzel, böyle güzel. Tabii ki herkesin aracı kendine göre güzeldir. Buna katılıyorum. Herkesin kendi aracı bir tanedir. Buna da katılıyorum. Ama bir de piyasa gerçeği diye bir şey var. Yani 116 kasa dediğim gibi motoru böyle gerçekten ben burada restoreden kastım şu, yabancıların somundan vidaya dedikleri gerçekten böyle %100 orijinal parçalarla, yetkili servisten alınmış parçalarla, motorundan, yürüyen aksamından, kaportasından, boyasından, döşemesine kadar her şeyi orijinal olarak restore edilmiş araçlar istisnadır. Yani o araçlar bugün ne olursa olsun milyonluk araçlardır. Bunu altını çiziyorum. Ama böyle araçlar Türkiye'de inanın ki çok az. Yani o yüzden yani arkadaşlar uzun sözün kısası şunu demeye çalışıyorum ki ikinci el pazarında son sözü söyleyecek ne olursa olsun müşteridir. Yani siz aracınıza 200 liralık, 300 liralık veya işte 400 liralık aracınıza 1 milyon 400 bin lira da isteseniz son sözü o aracı alacak müşteri söylüyor. Tabii böyle olacak diye siz malınızı bedavaya vereceksiniz diye bir şey yok. Burada en önemli şey, buna çok şahit oluyorum, fiyatın düzgün tespit edilmesi. Ben elimden geldiği kadar Instagram sayfamıza girdiğimiz araçlarda araç sahiplerini uyarmaya çalışıyorum. Yani piyasa fiyatına göre yüksek veya işte siz bu fiyatı neye göre belirlediniz dediğimde işte söyleniyor. Bu araç şöyle orijinal, böyle orijinal falan filan. Yani çoğunun da denildiği gibi olmadığını görüyoruz aslında. Ben sesimi çıkarmıyorum. Sonra aylar sonra o fiyatlar benim dediğim fiyatların bile altına inebiliyor. Ama satılmıyor arkadaşlar. Yani bir araç gerçek ederini bulmadan kesinlikle satılmıyor. Yani aracın dışı düzgün olsun, içi bozuk olsun satılmıyor. Aracın içi düzgün, dışı bozuk olsun satılmıyor. Yani hepsi bir arada olursa ancak gerçek değerini buluyor. Yani ikinci el piyasası öyle sahibinden koma bakıp 400 tane araç varken en pahalı 10 tanenin fiyatına göre aracınıza fiyat belirlemek değil. En önemli şey bu. Ama işte bakın 1 milyon istiyorlar. Benim arabamda o zaman 500 bin lira. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani 1 milyon istemek başka, aracı 1 milyon liraya satmak başka. Yani biz 1 milyona gerçekten satılacak aracın hangisi olduğunu biliyoruz. Zaten o araçlar piyasada gerçekten 1 milyonluk araçsa durmuyor ki. Yani ilana bile girmeden satılıyor. Siz onu sahibinden komda falan göremezsiniz.
Bunun dışında gerçek değeri neyse inanın ki ona bulur ve satılır. Yani güzel çelik jant takılmış, dışını çok güzel boyamışlar bilmem ne. Araba 116 kasa 150 bine, 180 bine satılıyor. 200 bin yaz aynı arabaya satılmıyor. Niye? Orijinal değil, içi orijinal değil. Veya araca restore yapacağız diye Anadolu'da çok karşılaşıyoruz bunu. Gidip Magrus minibüs gibi arabanın içine döşeme yapıyorlar arkadaşlar. Mercedes müşterisi de aptal değil. Gidip de yani bu araca yüksek rakamlara almıyor. Öyle bir döşeme yaptın diye sen de o arabaya 1 milyon isteyemiyorsun. 500 bin lira, 600 bin lira isteyemiyorsun. Yani çok fazla uzatmayalım. İkinci el piyasası zira çok konuşulması gereken bir şey. Özellikle ülkemizde. Çünkü bu işin herkes profesörüdür. Ben ikinci el pazarında yaklaşık hemen hemen 35-40 yıla yaklaşan bir şeyim var. Tecrübem var. Hala hiçbir şey bilmiyorum. Ama adam 2 sene, 3 sene almış dükkanı açalı. Profesör, her şeyin profesörü. Bunun piyasadaki halk dilindeki yerini biliyorsunuz. Buradan söylemeyeyim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu güzel bir otomobil. O yüzden bu aracı sizlerle paylaşmak istedim. Her zaman bulunacak tarzda bir otomobil değil. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Instagram Klasik Otom Instagram DM'sinden de bana dilerseniz hem Mercedes araçlarınızı hem klasik araçlarınızı hem de lüks otomobillerinizi, üst segmentteki tüm markalardaki lüks otomobillerinizi yollayabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.